Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Filistin topraklarında mahkemenin yargı yetkisi olduğuna karar verdi. Değerli izleyenler, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Filistin topraklarında işlenen suçlarda mahkemenin yargı yetkisi olduğuna karar verdi. Uluslararası Ceza Mahkemesi, İsrail'in 1967 Orta Doğu Savaşı'nda işgal ettiği Filistin topraklarında işlenen suçlarda mahkemenin yargı yetkisi olduğuna karar verdi. UCM tarafından yapılan açıklamada mahkemenin bölgesel yargı yetkisinin 1967'den beri İsrail tarafından işgal edilen Filistin topraklarını da kapsadığına karar verdiği ifadelerine yer verdi. Açıklamada UCM'nin, BM'nin Filistin halkının 1967'den beri işgal altında bulunan topraklarda kendi kaderini tayin etme ve bağımsızlık hakkı yeniden teyit edildiği yönündeki kararına dayanarak Doğu Kudüs'te dahil olmak üzere Gazze ve Batı Şeria'da bölgesel yargı yetkisine sahip olduğuna karar verdiğini kaydetti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu kararı kınayarak UCM bu kararıyla birlikte demokrasilerin kendilerini teröre karşı savunma hakkını ihlal etti ve barış çemberini genişletme çabalarını baltalayanların eline geçti. UCM gerçek savaş suçlarını görmezden gelerek hukukun üstünlüğünü kutsallaştıran güçlü demokratik hükümete sahip İsrail'i takip ediyor dedi. Filistin Adalet Bakanı Muhammed Eşşelal de UCM'nin İsrail'i savaş suçları nedeniyle yargılama kararının tarihi bir karar olduğunu belirterek söz konusu kararla birlikte işgal altındaki Filistin topraklarında işlenen suçlarla ilgili soruşturma başlatılmasının önünün açıldığını söyledi. Filistin Sivil İşler İdaresi'nden sorumlu Devlet Bakanı Hüseyin El-Şeyh ise kararı dünyada hakikat, adalet, özgürlük ve ahlaki değerler için bir zafer olarak nitelendirdi.